Merhaba ben Ahmet ve bugün sizlerle birlikte ee, Surgeon Simulator'ın beşinci videosunu çekiyorum. Ee, bu seferki ameliyatımız böbrek ameliyatıydı ambulansta. Ee, bakalım Muharrem'in sonu ne olacak? Evet. Bir önceki bölümde iğneyi kaybetmiştik. Ona rağmen gayet iyi. Bir dakika ya. Bir dakika arkadaşlar dur. <laughs> Yanlışına girdim. <laughs> Ambulansa gireceğiz. Pardon. Tamam şimdi oldu. Ah! Ah! Bu ne lan? Elimin içine girdi lan. Öncelikle tabii ki çekicimizi alıyoruz. Gel buraya. Hayır, iğneyi değil. İğneyi değil. Çekici. İğne sen. İğne! Kalk git. Yürü git. Çekiç. Sen gel. Çekiç. Çekiç. Çekiç bey. Gel lan buraya. Ah. Tam olarak istediğim bu değil. Şunları kırmak. Ve hadi. Evet, uçtu gitti. Sen yürü git şimdi. Sana hiç ihtiyaç yok. Aa, böbrekler, böbrekler. Aman dikkatliyim bak. Orada kal, orada kal. Heh, bakta kalmış onlar, sıkıntı yok. Şunu alalım hemen. Bu arkadaşları burada kullanılabilecek en iyi şey. Yani ameliyatta. Şimdilik. Yürü git. Şu belirli bölümleri keselim. Şu aradan uzanıp şurayı da keseceğiz. Evet, bu çıktı. Evet, bu da, bunu da kestik. Evet, her türlü iğrençliği yaptık. Muharrem dur, sana kolye aldım, getiriyorum, dur. Muharrem, bunun içinde ne vardı biliyor musun? <laughs> İğrenç. Şimdi of, öbür böbrek nerede? Arka, arkaya kaçmış, tamam. Şuradan neşter. Oğlum bu ne lan? Neşteri kap, neşteri kap. Evet. Mideyi keseceğim. Mideyi kestik. Şimdi şu böbrekleri alalım. Biri gitti. Öbürü de gitti, tamam. Şimdi tek ihtiyacımız olan şunların hepsini çıkarıp yerine yenilerini koymak. Oha! Iy! İğrençsin Muharrem. Ne yapıyorsun öyle? Şunu da çıkaracağız. Yürü git. Bunun yerine şu geliyor. Orada dursun.
Kankiş gel. Kanka hadi. Hadi be böbrek. Pis böbrek. Bunu kesmedik mi lan biz yoksa? Ha yok, kesmişiz. Git. Sen gel. Ha, oradaki. Hadi. <laughs> Hadi. Aha geldi. İşte bu. Ve tekrar bitirdik arkadaşlar. A aldık bu arada. Mükemmel. Sıradaki ameliyatımız beyin ameliyatı ama şimdi yapacağım onu. Çok kolay bir ameliyat olduğu için şimdi yapacağım. Ee, bu arada arkadaşlar Muharrem'in mükemmel beyni pürüzsüz kafatası. Şimdi arkadaşlar burada size bir e, şey var. Tavsiyem var. Eğer oyunu oynuyorsanız bir dakika şu yangın söndürücüyü alabilirsem. Neyse alamadık. Ya tavsiyemi gerçekleştirmek için tekrardan başlatıyorum. Arkadaşlar şurada yangın söndürücüyü alıyorsunuz. Bir dakika şöyle. Ha. Ve şöyle tutuyorsunuz bunu. Ondan sonra beni bununla kırıyorsunuz. Çünkü çok güzel kırıyor. Çok şekilli kırıyor. Aa! Muharrem. Muharrem konuş benimle. Muharrem. <laughs> Çok iyi gidiyordu. Hadi tekrar. Aa, Muharrem geri döndü ne? Beni bırakmayacağını biliyordum. Yine mi orada? Gel gel. Sen de kırmadan ben bu görevi yapmam abi. Gerçekten etkili bir yöntem. <laughs> Tek yedi lan. Bir dakika bir dakika tamam. Yapacağım. Ciddileşiyorum artık. Ee, bizim makine burada. Geçenkinde bu makineyi kullanmamıştım hiç. Yani. Aa, beyni biraz kestik ama. Lan ölüyor. Oh, hadi. Muharrem yaşayacaksın Muharrem, merak etme. Muharrem dur, beynini çıkaracağım Muharrem. Hadi. Daha kes kesilmedi mi oralar? Bizim şey gitti ya, alet. Dur şunu keselim. Hadi. Hadi bismillah. Oho! Bu ne böyle ya?
Ee, arkadaşlar çok özür dilerim. Şu an uzatıyorum işi ama. Öf Muharrem, şu pürüzsüz kafatasına nasıl bu kadar has-, e, sert davranabilirim bilmiyorum. Kafatasın çok güzel. Yeter artık. Seninle yapacağım abi. Sensiz olmaz. Sen geçeni öldürdün ama. Hadi gel buraya. Hadi. Yeniden başlat. İlk kez bu kadar deniyorum bir bölümü. Hah, düş düş düş, tamam tamam. Şimdi şöyle al şunu. Yangın söndürücüyle kafatası açan ilk insan olduğumu hissediyorum. Yavaş yavaş ha. Ha şöyle. Oha, tepede kaldı, havada uçuyor lan. Yürü git. Ha Muharrem sonunda. Oh! Muharrem şunu yapmandan nefret ediyorum. Yapma şunu. Neşteri al. Oh. O havada tuttuk. Muharrem iğrenç beynini al şuradan ha. Sana daha güzelini vereceğim. Dolap kapağı, yürü git dolap kapağı. Beyin. Evet. Evet. Ve yaptık. İşte bu. Çok iyiydi. Ee, yani neyse arkadaşlar, bir dahaki bölümümüzde sürpriz bölüm geliyor. Uzay bölümünü yapacağız. Bir tanesini yaptım, diğerini yapamadım çünkü gördüğüm en zor bölümlerden biri. Her neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Celebrate.